Manşete hoş geldiniz. İzahı olmayanın mizahı olur kabilinden. Lübnanlılar kendi aralarında paylaşmışlar. Bellerine artık eski usul çevirmeli telefonu bağlayıp öyle gezelim belimize. Fakat şaka yapılmayacak, mizah kaldırmayacak kadar dehşet verici olaylar yaşanıyor Orta Doğu'da. Yeni bir aşama derken onu kastediyorum. Bu benim lafım değil. Bugün artık Orta Doğu uzmanlarının, Lübnan'da konuyu değerlendiren kaynakların yeni bir aşama kelimesini çok sıkça okudum dünden bu tarafa. Dün ve bugün. Bu bir yeni aşama. İsrail önce çağrı cihazlarını patlattı, ardından telsizleri patlattı. Hatta öyle ki farklı elektronik aletler, güneş sistemleri gibi, güneş enerji sistemleri gibi, göz tarama sistemleri gibi, işte parmak izi okuma cihazları gibi. Tabii her kafadan bir ses çıkıyor. Bir enformasyon kirliliği de var. Bu kasıtlı olarak yapılıyor değil. Çünkü insanlar anlamaya çalışıyor. Yani bir şey patladı ama niye patladı? Nasıl patladı? Ne zarar verdi? Nasıl patlamış olabilir? Bu bir manipülasyon değil. Sadece spekülasyon. Bunun üzerinde çokça spekülasyon yapılıyor ve uluslararası gözlemciler de konuyu anlamaya çalışıyorlar. Yani diyorlar ki eş zamanlı olarak böyle elektronik cihazları patlatmanız bir savaş suçu mudur değil midir? Daha evvel böyle bir savaş suçu tanımlanmamış çünkü. İlk defa oluyor bu. Yeni aşama derken onu kastediyorum. 30'un üzerinde olduğu ifade ediliyor. Her iki saldırının ardından ölü sayısının 3000'lerin üzerinde. İkinci dalga. Uzaktan kumandalı patlamalar. Nereye gidiyoruz? Dehşet verici bir süreç. İnsanlığı gerçekten dehşete düşürecek, görülmemiş bir yöntem bu. İşte Nicholas isimli bir X platformu hesabı onu paylaşmış. İngilizcesini yazmış, ben Türkçesini alta çevirdim. En karanlık saatlerde bile hiçbir şey Lübnan mizahının yerini tutamaz diyor. Dönelim gerçeklere. The Times'ın bugünkü karikatürü benim en beğendiğim karikatürdü. Bütün gazeteleri taradım ama en güzeli buydu. Okla, yayla başladık. Geldiğimiz nokta çağrı cihazı. Sırada ne var? Yani silahları sıralamış. İşte ok, yay, kılıç, tüfek, işte tank, füze derken dronlar derken çağrı cihazı ve telefonlar, telsizler patlıyor. Bir dakika diyor artık yani. Şimdi önündeki bir takım işte silahlar veya kullanılan geleneksel araçlar neyse tarih boyunca hepsinin bir izahı var. Hepsinin bir nedeni var. Hepsi savaş meydanlarında orduların karşılıklı olarak birbirlerine kullandığı türden. Ama bu bambaşka bir şey. Bambaşka bir yere gidiyor. Bambaşka bir yere evriliyor olay. Biraz bakalım olaya, tekrar bu karikatüre geleceğim.
İkinci dalga telsiz de geldi. İlk dalga nasıl yorumlanıyordu? Benim de ilk yorumlarım oydu çünkü çok sayıda uzmanı okudum. Bütün gazetelere baktım. Batı medyası da emekli istihbarat uzmanlarını, ismini vermek istemeyen, halihazırda çalışan istihbaratçıları falan konuşturdu. Lübnan kaynaklarına bakılarak çağrı cihazı üzerinden yürüyordu ilk gün, salı günü olay. İşte bir çağrı cihazı Tayvan'dan Macaristan'daki bir firma aracılığıyla, o da tabela firması aracılığıyla sipariş verilmiş. Hizbullah işte Macaristan ayağında İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad o çağrı cihazlarına sızmış, bir şekilde kontrol altına almış o partiyi, neyse artık. Onların içine ateşleyici ve şey yerleştirmiş. Patlayıcı yerleştirmiş, bilmem kaç gram. Şimdi ve bu da hissedilmemiş, fark edilmemiş. Rivayet o ki Hizbullah bunu fark edince İsrail patlatmak zorunda kaldı. Yine rivayet o ki İsrail Hizbullah'ı bir şeye zorluyor. Ya da ne bileyim çok sıkıştı, bir çıkış arıyor falan. Ne denirse densin neticede bir hadise var. Çağrı cihazları patlatıldı. Gelen bir mesajla. Gelen bir mesaj tetikledi içerideki mekanizmayı ve çağrı cihazları patladı. Ve insanlar ellerinden, kollarından, bacaklarından, bellerinden ve yüzlerine yaklaştırdıkları için mesajı yüzlerinden yaralandılar ve öyle öldüler. Bir gözünü, iki gözünü kaybeden insanlar var. Hayatları boyunca kör kalacaklar. İran'ın Lübnan Büyükelçisi de bir gözünü kaybedenler arasında, öbür gözünü de kaybetme riski var. Şimdi önce sağdaki hikaye konuşuldu ilk 24 saat, 36 saat boyunca. Fakat telsizlerin patlaması, güneş enerji sistemlerinin, ne bileyim bir takım okuma cihazlarının falan patlaması, bir takım elektronik cihazların patlaması, parmak izi okuma sistemi falan bir dakika dedirtti. Yani bunların hepsini mi, hepsini mi bir biçimde ele geçirmişler tedarik zincirlerinde ve hepsinin mi içine patlayıcı koymuşlar ve bir mesajla, yani çağrı cihazı gibi çalışmıyor hepsi. Nasıl aktive edildi uzaktan ve nasıl patlatıldı? Dolayısıyla bu çağrı cihazlarıyla ilgili tez evet hala orada duruyor ama üzerine bir kocaman soru işareti koyduk. Yani nasıl oldu? Dün telsizdeki patlamalar, işte yeni bir işte telsiz markası acaba kaç ülkede kullanılıyor? Acaba bu markanın bir kabahati var mı gibi filan buna yoğunlaşılıyor. Ama yani telsizler de mi acaba bir taşeron firma aracılığıyla alınıp içine patlayıcılar yerleştirilip peki nasıl uyarıldı filan? Nasıl mesaj gitti? Hani çağrı cihazı biraz izah edildi. Peki telsizler? Yeni bir aşama derken onu kastediyorum. Gerçekten insanlığı dehşete düşürecek benzeri görülmemiş bir yöntem bu. İşte The Times iç sayfasında çok detaylı bir şekilde konuyu irdelemiş. Nasıl patlıyor bu cihazlar diyor. Biraz evvel anlattığım konuları grafiklerle ekrana getiriyor. Yani zaten bir kutu var.
Bu kutu bombaya dönüşüyor. Bataryası var ve ne bileyim bir tetikleyici mekanizma olarak da işte mesaj geldiğinde tetikleyebiliyor. Siz bunun içerisine sadece ateşleyiciyi ve patlayıcıyı yerleştiriyorsunuz. İşte bu da Macaristan'dan nasıl geldiğini anlatıyor gemilerle. Bu kadın da Macaristan'daki şirketin görünen sahibi. Paravan tabii hepsi. Ve bu da işte dün görüntüsünü getirmiştim. Marketteki patlama. Yani siz Hizbullah üyelerini bu şekilde hedef aldığınızı söylüyorsunuz ama iki çocuk gitti en az. Daha fazla var mı? Ne kadar var bilmiyoruz. Bir başkası işte bir araba alev almış yanıyor. İçindeki bir cihaz mı patladı, arabayı mı patlattılar bilmiyorum. Fakat şu var. Öyle dehşet verici bir dönem ki siz bir yani bilgisayar bağlantılı, internet bağlantılı, herhangi bir ağa bağlı akıllı ev sistemleri falan var. Her şeyi hedef alabilirsiniz. Termosifonları, kazanları, kombileri, mikrodalgaları, buzdolaplarını, çamaşır makinalarını, akıllı evlerin çoğunun çatısında güneş enerjisi sistemleri var. Onları sonuncuyu söyleyeceğim ama ürperiyorum. Elektrikli otolar. Bütün dünyada yaygınlaştı. Özellikle batıda çok yaygın kullanılıyor. Büyük birer çağrı cihazı onlar. Akıllı otolar onlar. İnternet bağlantıları var. Mesaj alıp gönderebiliyorlar. Bir yazılımları var. Güncelleniyor. Ve devasa bataryaları var. Acaba bu sistemle elektrikli otoları uçurduğunuzda veya uçurmayı keşfettiğinizde ne olur dünyanın hali? Uçaklar. Dehşet verici. Yani gerçekten dehşet verici. Fakat 2 sene önce, 2,5 sene önce hatta Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle, NATO kışkırtmasıyla, elbette bunun altını çizeceğiz. NATO kışkırtmasıyla, Ukrayna işgaliyle Ekim 2023'te Hamas'ın saldırılarıyla başlayan Gazze işgaliyle İsrail'in dünya bambaşka bir evreye girdi ve bugün artık bu son saldırılardan ve son hadiselerden sonra bu yeni evre kestirilemiyor, öngörülemiyor, öngörülemeyen bir evre. Batı vicdanını kaybetti. Birleşmiş Milletler içi boşalmış bir örgüt olarak, etkisiz bir eleman olarak orada kendi çalıp kendi oynuyor. Zaten Birleşmiş Milletler'in Genel Sekreteri de itiraf etti. Yani Gazze'de işgali durduramadık. İnsanlığın vicdanında örgütün güvenilirliği kalmadı diyor. Bir kapatıp gidelim demediği kalmış.
Batı'nın muazzam bir ikiyüzlülüğü var. Yani Ukrayna'da siviller gözetilirken hatta Avrupa'da göçmen ofisleri Ukraynalıları ayrı bir kategoride değerlendiriyor. 5 milyon en az Ukraynalı'nın Avrupa'nın çeşitli şehirlerine dağıldığı biliniyor. Ama Ukraynalılar göçmen istatistiklerinde farklı değerlendiriliyor. Göçmen deyince akla Afgan, Sudanlı, Irak, Türkiye'li falan geliyor. Böyle bir şey var. Oradaki sivil katliamlarına muazzam bir duyarlılık var, bir vicdan var. Bizden, beyaz ırktan, neyse Avrupalı, Avrupa'nın ortası neyse veya işte stratejik çıkarlarımız böyle gerektiriyor. Ama öbür tarafta ölen insanlar, kadınlar, çocuklar, bebekler kimse görmüyor. Hatta bunu savunan uzmanlar var. Ama Hamas onları kalkan olarak kullanıyor. Ama Hamas onların içerisinde örgütlü. Ama orası bir terör devleti zaten. Dolayısıyla terör devletiyle de böyle savaşılır. Ne yapalım yani? Siviller de zaten doğal birer Hamas üyesi. O çocuklar büyüyünce birer Hamas militanı olacak. Bu tezlerle oradaki katliamı meşru gösteriyorlar. İsrail yaşamak için öldürüyor ve başta ABD, İngiltere olmak üzere batılı ülkeler bu durumu seyrettiler ve İkinci Dünya Savaşı'nın ardından liberal demokrasi, insan hakları, hukuk neyse temelli, serbest piyasa neyse temelli oturtulan yeni dünya düzeni çöktü. Şimdi bambaşka bir düzen var. Artık Batı medyası da çok fazla hukuk, insan hakları, işte sivil katliam vesaire gibi konuların çok fazla altını çizmiyor. Bambaşka bir evreye geçildi. İnsanlar yaşamak için öldürüyor, öldürürken de ayırt etmiyor. Sivilmiş, askermiş, kadınmış, çocukmuş, bebekmiş. Üçüncü Dünya Savaşı ne zaman soruları vardı ya, siz de çok soruyorsunuzdur. Ben o cevapları ilgiyle okurdum ama şimdi artık hepimiz bunun içindeyiz. Böyle bakın. Ve dönelim tekrar The Times'ın karikatürüne. Okla yayla başlayan savaş bambaşka bir noktaya evrildi artık. Türkiye'de ne olur? Ya nasılsa biz çağrı cihazı kullanmıyoruz. Tipik <laughs> düşünce sistemi. Gazetelerde kocaman açmışlar. Biz çağrı cihazı kullanmıyoruz. Çağrı cihazı kullanmıyorsun da birader. Yani deminden beri anlattım. Çağrı cihazını patlatan cep telefonu da patlatır. Aynı yöntemi orada da uygular. Eğer doğruysa içine patlayıcı yerleştirme yöntemi. Ya da uzaktan kumandayla bu cihazları birer patlayıcı haline getiriyorsa, hafızan Allah, her tarafımız bunlarla çevrili. Dolayısıyla hemen hemen her konuda Türkiye'de çağrı cihazı yok, Türkiye bundan nasıl etkilenir falan gibi bir noktaya evriliyoruz, doğru. Fakat umarım ve dilerim bu haberler, şu yaşananlar kafayı kaldırıp ya hemen burnunuzun dibinde, hemen burnunuzun dibinde.
İsrail'de, Lübnan'da ne döndüğü, hemen kuzeyinizde, orası da yani burnunuzun dibi sayılır bir yönüyle, Karadeniz'in öbür kıyısı. Ukrayna'da ne döndüğüne bakarsınız, okursunuz. Aa bize ne ya, dış politika. Savaş bizimle alakası yok ki, biz etkilenmiyoruz zaten falan. Hemen her şeye böyle burun kıvırmanın manası yok. Bize ne anlatıyorsun orayı? Şimdi görüyor musunuz? Bir bilginiz veya fikriniz varsa konulara analiz edebilirsiniz. Ama hiç ilgilenmediyseniz damdan düşer gibi bir sene sonra, 2 sene sonra yeni bir aşama, bunu söylüyorum. Ve bu aşamada bilgiye erişim ve doğru bilgiye erişim de son derece önemli. Ona göre de tedbirinizi alacaksınız. Evet. İç politikaya geçelim. Enteresan iki anket sonucunu paylaşacağım bugün. Yöneylem araştırmasında kararsızlar dağıtılmadan bu pazar milletvekilliği seçimleri olsa 13-16 Eylül tarihleri arasında yapılmış çok sıcak yeni AKP 24, CHP 28 görünüyor. Diğer partileri söylemeyeceğim. Kararsızlar dağıtılmamış. Kararsızların dağıtılmasını sevmiyorum. Yani burada dağıtılmış halde görülüyor. AKP 30, CHP 34 oluyor ama kararsızları neye göre dağıtıyorsunuz? Ben onun için çıplak oylarla. Kararsız kararsızdır. Sen onu oransal olarak dağıtamazsın. Yani dağıtmamalısın yani. O konuda Özer Sencar gibi düşünüyorum. Özer Sencar Metropol başta böyle yapıyordu. Sonra onu değiştirmek zorunda kaldı belki tepkiler üzerine ama o görüşteyim. Ondan öğrendim çünkü o anlatırdı geldiği yayınlarda. Biz kararsızları dağıtmıyoruz çünkü diye uzun bir açıklama yapardı ve orada ikna olmuştum. Şimdi görüldüğü gibi AKP 24'lük 25'lik bir tabana oturmuş durumda. Koalisyona, koalisyonlara, ittifaka, ittifaklara ihtiyacı var ve karşısındaki sağ bloğu parçalaması lazım. Şimdi karşısındaki bir başka sağ blok var. Birleşmeye çalışıyor. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Fatih Erbakan. İşte üç parti bir araya gelip hem mecliste güçlü bir blok oluşturabilirler, İyi Parti'nin de önüne geçerek, hem de bir iktidar alternatifi olabilirler gibi. Muhakkak Erdoğan'ın da kendine göre bir planı var. Çünkü bu partileri bölüp parçalamaya, yutmaya çalışıyor. Sol CHP gerçekten hiçbir şey yapmadığı halde oylarını artırıyor. Bak yani kararsızlar dağıtılmadan çıplak oy direkt CHP'ye vereceğim diyen 28 gibi bir oyu var. Bu yüksek bir oran yani. Kararsızları dağıttığınızda bambaşka bir noktaya evriliyor. Burada kararsızlar dağıtılmış Saros'un bir araştırması var. Orada da CHP 34, AKP 30 görülüyor. Yani yöneylemle, yöneylemin kararsızlarının dağıtılmış dağılımla Saros'un dağılımı birbirini doğruluyor. 34 CHP kararsızlar dağıtılmış, AKP'de 30'da görülüyor. Yani hemen bugün seçim olsa iktidar hezimete uğruyor. Bu kadar net. Parlamentodaki çoğunluğunu da kaybediyor filan. Ama muhalefet seçim istemiyor. Yani sıkıntı burada. Saros bir başka soru sormuş. 2028'den önce Türkiye'de erken seçim yapılmalı mı? Cevap verenlerin yarıdan çoğu evet yapılmalı demiş.
Yani daha doğrusu fikri olmayanlar dışında 47.4 yapılmalı, 43.8 hayır demiş. Yani neticede çoğunluk erken seçimi istiyor. Muhtemelen fikri olmayanlar veya hayır diyenler de erken seçimin bir çözüm getirmeyeceğini düşündüğü için. Dolayısıyla vatandaşın erken seçime ikna olması için bir, erken seçimin bir umut olacağı ve çözüm reçetelerinizle filan ikna edici bir tura çıkarak bunu sağlamanız gerekiyor. Yani vatandaşı ikna etmeniz gerekiyor. Biz çözeriz erken seçimle. Ve vatandaş da buna ikna eder olursa erken seçim ister. İki, vatandaşın çoğu zaten erken seçim istiyor. Hani vatandaş isterse seçime giderdik? Hadi al sana araştırma. Söylüyorum, muhalefet de seçim istemiyor. Kasım 2025 tarihini telaffuz etmeleri ondan. Bir yıl boyunca seçim falan istemiyorlar. Şu anki konforlarından son derece memnun, mutlular ama videosunu izlemişsinizdir. Pirzola alamayan kadının yürek yakan feryadı da orada duruyor. Burcu burcu koktu, utandım, isteyemedim diyor. Geçen şurada piknik yaptılar. Yalan yok, burcu burcu koktu. Gidip de isteyemedim, utandım. Bize de verin bir şey azıcık diye. Çünkü buluyoruz bulamıyoruz, yetmiyor, yetse canım kurban demiş, ağlıyordu kadın. Türkiye'nin problemi budur. Ama sonra kabine toplantısında Mehmet Şimşek'i paylamış Erdoğan ve bu kuliste yalanlanmadığı için bir kere daha altını çizmek gerekiyor. Fatih Altaylı paylaşmış köşesinde. Mehmet Şimşek diyor ki Erdoğan, Mehmet Bey ekonomiyi tam olarak kitaba göre yönetiyorsunuz maşallah ama kitapla siyaset her zaman uyuşmuyor. Ben yeni bir kitap yazıyorum. Siz kitabı çok iyi biliyorsunuz ama biz de siyaseti biliyoruz. Bu iş nasıl olacak diye paylamış. Ve bunun üzerine Mehmet Şimşek'in istifa ettiği veya istifaya yeltendiği gibi dedikoduların bu diyalog üzerine çıktığı bilgisi var. Demek ki sarayda bardağı taşıran bir damla olmuş bu. Mehmet Şimşek'in çok sıkıştığı ortada. Yani Erdoğan bir yönüyle de şu, Erdoğan kitaba göre olması gerektiği gibi ekonomiyi idare etmeye veya götürmeye çalıştığı halde çok da fazla içine sinmiyor. Bu işin siyaseti başka diyor. Fakat yani getirdiği nokta ortada. Yani üç haneli enflasyona getirdi ülkeyi. İlk üçtesin. Dünya Enflasyon Ligi'nde savaş yok, hiçbir kısıtlama yok, ambargo yok. Ve bunun bir izahı yok. Başınızı kuma gömmeyin. Başta anlattığım bu savaş vesaire meseleleriyle ilgili ve en son gene bu yaşanan konularla ilgili artık haber izlemiyorum, olan bitenle ilgilenmiyorum, moralim bozuluyor. Anlıyorum bu duyguyu ama muhakkak ilgilenmek, takip etmek ve Okumak gerekiyor ve ancak öyle kendi kanaatinizi olgunlaştırabilir ve sağlıklı bir analiz yapabilirsiniz. Yayınları beğenmeyi ve yayınları paylaşmayı ihmal etmeyin. YouTube öne çıkarmıyor. Telefonlara bildirim göndermiyor. Hatta yeni öğrendim, bazı abonelerin abonelikleri kendiliğinden siliniyormuş filan. Böyle şeyler oluyor. Devletlerle anlaşmaları var. Bu sosyal ağların kendine göre. Onlar da bir şekilde kendi gemilerini yürütmeye çalışıyorlar, ne diyeyim. Başınızı kuma gömmeyin. En azından yapabileceğiniz beğenme, yorum bırakma, paylaşma falan bu destekleri bizim gibi yayıncılardan esirgemeyin diyor ve bir manşeti daha böylelikle noktalıyorum. Yarın gündemden bağımsız tamamen bu göçmen, göç, Avrupa ne oluyor, Schengen nereye gidiyor falan filan bu konulara bakacağım. Detaylı bir dosya hazırladım sizin için. Sadece bu konu üzerine bir yayın yapacağım. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.